Şimdi Filistin ve İsrail davası hakkında bir konuşma yapmak istiyorum. Filistin, İsrail birbirine komşu iki devlet olmasına rağmen bu İsrail sanki Filistinlileri bir yani yardımcıymış gibi, bir hizmetkarmış gibi, bir esirmiş gibi muamele ediyor bunları. Bunların vatanlarını parçalıyor. Kendilerini havadan, karadan, denizden her türlü şartlarda öldürüyor. Bunların vatanını elinden almak, bunları oradan yok etmek, soykırım yaparak orayı kendisine bağlamak istiyor. İsrail'in de bazı şehirlerine bu Hamas denilen Filistin örgütü bazı ufak tefek kendi yaptığı araçlarla, füzelerle bir şeyler yapıyorlar. Roketlerle falan bir atışlar yapıyorlar ama soykırım yapıldığı için ve Amerika ve Batı ülkelerinin genellikle İsrail'e sonsuz ile her türlü maddi manevi destek ve ekipman şeklinde araç yardımı yaptıkları için onlar tabii üstün geliyor. Ondan sonra bu İsrail orada da durmadı. Orada 40-50 bin kişi öldü. Belki 100 bin kişi de yaralı var Filistin'de. Orada da durmadı. Bu sefer Lübnan'a saldırıyor. Lübnan'da da 2000-3000 kişi öldürdü. 10 bin kişi, 20 bin kişi arasında yaralı var. Bana bir azgınlık var bu Netanyahu denilen adamda, bu İsrail Başbakanında. Yani yaratılışında bir bozukluk var gibime geliyor. Yani dünyasını kaybetmiş, artık insanlığını unutmuş bir tip olarak görüyorum. Ondan sonra bazen Suriye'ye saldırıyor, İran'a saldırıyor. Yani bu insanlık dışı hareketler yani. Ondan sonra buraya giriş çıkışlarda Gazze'ye gelen yardımları vermiyor, verdirmiyor. Tırlar orada bekliyor. Yollarda gelen yardım eşyaları hep zayi oluyor. İlaç yok, su yok. Yokluk ülkesi olmuş oluyor. Yani orada varlıklar var iken adam İsrail tarafından sanki onların babasıymış, onların başkanıymış gibi onları istediği zaman tutukluyor, istediği zaman öldürüyor. İmkanlarını kısıtlıyor, onların yaşama hakkını ellerinden alıyor. Yani bu yönden adamların hayatı çok kötü yani. Allah yardımcıları olsun Filistinlilerin. Başka bir şey diyecek halimiz yok.